5-4'lük maç seyredenlere zevk verebilir.
Heh, verdi.
Tamam.
Evet.
Ama kalede güvensizlik.
Skora baktığım vakit ay ne güzel 9 gol görülmüş. Bir de 5 tane daha olurdu. 10, ah ne mutluyuz falan diyorsunuz ya. Bu aslında Fenerbahçe için çok ciddi bir tehlike çanı.
Bravo.
Ümraniye maçını çeviremedin. Bu maçı da Caner sayesinde çevirdin.
Oo, ayıp ya.
Geliyorum. Caner sayesinde çevirdin.
Bu doğru değil.
Her zaman çeviremezsin.
Ayıp ya.
Her zaman çeviremezsin.
Hocam Jesus sayesinde çevirdi. Ona katılmıyorum. Jesus. Neyse dinleyelim hocam.
Şimdi ben arkadaşlar tabii ki
Ne demek hocam? Attığın tweetle ilgili mi hocam? Tweet'i bir getirir misiniz?
Allah Allah.
Bir ekrana getirelim.
Aa, hocam yine bir teorisi var.
Bir ekrana getirelim.
Ahmet Çakar'a karşı Rasim'in yanında olacağım.
Karagümrükspor'un Caner Erkin adlı oyuncusunun bu geceki performansından rahatsızım.
Gene mi?
benim bunu deme hakkım var mı?
Eyvah.
Soru bir.
Gene mi?
Eyvah.
Performansından diyorsun.
Tekrar soruyorum. Ben bir
Ya şike yapmıştır demeye getiriyor ya.
spor adamı olarak Karagümrük takımının bir oyuncusu, bunun adı Caner de olabilirdi. Başka bir arkadaş da olabilirdi.
Salih de olabilirdi.
Kalecisi olabilirdi, stoperi olabilirdi.
Evet.
Efendim, forveti olabilirdi. Caner Erkin adlı oyuncusunun bu geceki performansından rahatsız.
Eyvah.
Allah Allah.
Bunu deme hakkım var mı?
Var tabii ki.
Var.
Allah Allah.
<laughs> Adam tövbe alta bırakıyor.
Şimdi Abdülkerim Durmaz yıllarca Fenerbahçe ve milli takımda stoper oynadı.
Allah. Allah.
Libero ve stoper.
Erkan.
Ne sertti ne sertti.
Bugün 90 artı 6'daki golü dakika dakika açıklıyorum.
Müzik, müzik.
Ne oluyor evladım?
Röportaj gelmiş hocam, onu konuşuyoruz.
Attila Szalai'de top.
74'ü koyduk.
Attila Szalai'de.
Şişirdi.
Adam topla ilerlerken topun dibine girmek üzere kendini çekiyor. Belli ki 40 metre uzun top atacak. Buna ne diyoruz futbolda? Şişirme.
Şişirme.
Şişirmeler nerede yapılır mesela? Son dakikada artık son umut mon umut yaparsın. Doğru mu? Caner'in baktığı açı Batshuayi. Baktığı an Caner, Batshuayi'nin offside'da, diğer bütün Karagümrüklü oyuncuların offside'ı...
Pozisyon bu.
Caner hangisi? Bize en yakın olan beyaz şortlu çocuk.
En sağda, sana en yakın olan.
İşte Caner nereye bakıyor? Batshuayi'ye bakıyor. Diğer Karagümrüklü oyuncuların da Batshuayi'yi offside'da bıraktığını görüyor. Buraya kadar doğru mu?
Doğru.
Doğru. Caner'in 1 metre 2 metre arkasında koşuya kalkacak filan tipte bir adam da yok. Doğru mu? En uzak adam 8-10 metre uzakta.
Evet.
Caner'in yapması gereken, bunu mesela amatör kümede Fulya Spor, Ankara'da Yeni Doğan Spor, İzmir'de Çiğli Spor, Kamerun'un 86. ligindeki bilmem ne sporun sol beki stopere ilk olarak bunu öğretirler. Ani top olsa anlarım. Batshuayi hareketli olsa anlarım. Batshuayi duruyor. Herkes duruyor. Top atılacak. 1 metre sola kaysan, 2 metre sola kaysan Batshuayi offside.
Offside.
Caner kaymıyor ki Caner ben şey değil, köy takımında falan oynamıyor. En az 15 yıllık Türkiye'nin en önemli sol beklerinden biri.
Evet.
Top atıldıktan sonra çok tuhaf. Batshuayi'ye koşmuyor. Sağ tarafa koşuyor. Bunu tabi burada gösteremiyoruz.
Anlatabildim mi?
Evet.
Peki hocam.
Peki.
Ben de anladım.
Şimdi bu
Anladık.
Ya şike yapmıştır diyor ya.
performans beni rahatsız ediyor kardeşim.
Evet, var.
Fakat ne mutlu bana ki
Eleştiri yapın.
Ertem ben burada misafir sanatçı Devran Çağlar gibi kaldım bak.
attığım bir tweet'e iki tane eski milli futbolcu balıklama atladılar.
<laughs> Ya solistler
Balıklama
Bir dakika
burada.
atlamadık.
beyler, bir dakika beyler. Burada siz niye işin içinde kasıt, şike vesaire algıyı alıyorsunuz?
Hı. Çünkü biz akıllıyız.
Yarası mı var işin?
Yok biz akıllıyız.
Bir, iki, siz estağfurullah, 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 estağfurullah.
Aptallar anlamaz ancak. Aptallar bunu kale almaz. Biz akıllıyız.
Yazdın
Anlıyoruz.
Ben bugün Caner Erkin adlı Karagümrüklü oyuncunun performansından rahatsızım deme hakkım var.
Şeytanları. Var.
Kendisinden Caner, senden özür diliyorum.
Var. Var.
Bravo.
Eyvah.
Samimi olarak özür diliyorum. Niye?
Yalan. Samimi diyor.
Hani herkes diyor ya Fenerbahçe bugün sol beksiz oynadı, doğru.
Yalan. Yalan.
Sen Fenerbahçe'den oynadın sol bek bugün kardeş.
hocam çok ayıp ediyorum hocam, sen
Oo.
Ben de böyle kardeş.
delirdin mi ya? Bak geldin delirdin, böyle değildi.
Allah'ınızdan korkun, Allah'ınızdan.
Ertem delirtti.
Burada iyi niyetli geri kalıyor.
Evet.
Şimdi iyi hatırlayın. Ben
Hayda.
Ne oldu ya?
belgeyle konuşurum.
Eyvah.
28 Aralık 2021.
Ne?
Hayda.
Atatürk Stadı. İstanbul. Karagümrük Fenerbahçe oynuyor. Bilin bakalım orada Caner ne oldu? Soruyorum yüce Türk milletine.
Ne oldu?
Düşünün.
Ya Caner Fenerbahçe'yi ne kadar çok seviyormuş ya.
Müsaade edin. Soru o değil.
Beşiktaş'ta oynarken neler yaptı bu Fenerbahçe ya?
Soru Caner Erkin'in
Ne anlamadım ben ya.
Bu Caner üzerine çalışmış bu.
Fenerbahçe'yi sevip sevmemesi değil.
Evet, bak çalışmış neler çıkarmış.
O maçta da ben rahatsızdım.
Hocam futbolcu olarak hata yapabilir teknik olarak.
Hata değil. Ne olduğunu bilmeden yorum yapmayın.
Ya çocuğa para attılar. Hocam çocuğa para attılar, küfür
Oyundan mı atıldı? Kırmızı mı gördü?
Karagümrük Fenerbahçe maçında hakem bir penaltı verdi.
ettiler. Tamam.
Bahis var onlar diyor.
Uzattı, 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 uzattı. Kendini oyundan attırttı.
Tipik Caner ya. Tipik
Oo.
Ama Caner hep öyle ya.
Caner. Klasik Caner ya. Klasik Caner bunu 1000 kere yaptı o.
Bugün yanından geçen topa el azıcık açık topu kesti.
Var mı o görüntü?
Çapraza giden penaltı. Son dakikada da 40 metrede atılan topta 2 metre kasten demiyorum.
Emir. Penaltı.
Altını çizerim.
Bak.
Acemi bir sol bekler gibi. Yeni mesela ne bileyim Fulya Spor Amatör takımında yeni sol bekliğe başlamış bir oyuncu gibi içeride kaldı. 90+6'da gol geldi. Ben hiçbir şey ima etmiyorum. Caner aynen devam et kardeşim. Başarılar ve mutluluklar diliyorum. Ama senin son iki oynadığın Fenerbahçe maçlarında ortaya koyduğun performanstan ve gördüğün 9 ay önce 28 Aralık günü gördüğün kırmızı karttan rahatsızım diyorum. Bu deme hakkım var mı? Var. Bir şey de ima etmiyorum.
Var.
O
Hocam çok önemli bir dostumdan, çok önemli,
Var.
Ertemciğim.
hepimizin tanıdığı çok önemli bir...
Var de.
Şeydendir.
Biz
Neydi bizim o Caner'dendir.
Hayır, çok önemli bir dostumdan mesaj geldi.
hocam bizim tepki göstermeye hakkımız var mı?
Ertemciğim o Karagümrük'te başka bir oyuncu var.
Tabii ki var. Tabii ki var. Saygı duyuyorum.
Tamam o zaman biz de tepki gösteriyoruz kızma hocam.
Afrikalı oyuncu var Karagümrük'te.
Ben size saygı duyuyorum.
Evet, evet, evet.
Tamam ben de sana saygı duyuyorum ama tepkimi de koyuyorum.
O da attı böyle. Böyle abi. Böyle şey böyle ne o?
Kolunu açtı.
Kılıç kalkan ekibi gibi penaltı. Caner'in yine eli burada böyle. Yani.
Ne yapsın çocuk? Elini nereye soksun abiciğim?
Bir de çok ani oldu. Çok ani 2'ye 1 oldu.
Ya yapma hocam Allah.
Arkadaşlar
Hocam günaha giriyorsun çocuğa, yapma günah ya.
Hocam çok önemli bir dostumdan geldi hocam.
senden özür dilemeyeceğim.
Hocam ben bir Jesus hayranıyım.
Ama Rasim'den özür dilemek zorundayım. Bunu lütfen latife, yaşlı bunak bir adamın hezeyanı olarak kabul edin. Ey sıvacı Ertem, ey dümenci Rock.
Estağfurullah.
Şimdi size bir belge söyleyeceğim.
Hayda.
Belge. FIFA kurallarına göre bir patronun bir ligde iki tane takımı olamaz. Bunu biliyorsunuz değil mi? FIFA kuralıdır bu.
Tamam.
Aynı turnuvada mücadele edemez.
Hayda.
Yani Almanya'nın bir takımı, örneğin Mönchengladbach'ın patronu X ise, İtalya'daki bir takım Torino'nun patronu da aynı X ise, Mönchengladbach'la Torino örneğin UEFA Avrupa Ligi'nde mücadele edemez gibi.
Leipzig'le Salzburg gibi.
Yani o ne yaptılar?
Değiştirdiler yani hocam.
Aslında neydi o?
Red Bull.
Red Bull bir şeydi yani firma.
Buradan nereye geliyor?
O ne yaptılar?
Benimle ne alakası var bu dediğin?
Başka bir.
Rasenball yaptılar.
Aynen öyle.
Rasenball kolpadır. Rasenball ne biliyor musunuz? Çim topu demektir. Çim topu. Çim topu Leipzig. Böyle bir isim mi olur?
Hocam nereye gelecek ben onu anlamadım.
Müsaade et. Şimdi anlatıyorum. Arkadaşlar. Bugün Caner Erkin penaltıda elini kullandı. Ben durum sabit. Rakip Fenerbahçe penaltı atarken golde yine ellerini kullandı. Sevindi.
Görüntüyü verin.
Ama Caner Erkin ellerini başka bir yerde daha kullandı.
Ha, o değil.
Ver yavrum.
Hayda.
Kasten mi vermiyorlar?
Veriyor.
Kaldırsana Jesus'u ya.
Şimdi bakın. 28 Aralık 2021'de
Alt yazı değişin arkadaşlar. Alt yazı.
hakeme manasız itirazlar yapıp 25. dakikada kendini oyundan attıran Karagümrük Fenerbahçe maçında Caner Erkin, bugün manasız çapraza giden bir topa elini uzatıp penaltı yaptıran Caner Erkin, 90+6'da manasız şekilde ofsaytı bozup <laughs> takımına gol yedirten Caner Erkin, Fenerbahçe'nin attığı penaltıda sevinen Fenerbahçeli futbolcu değil, Karagümrüklü Caner Erkin, hepsi belgeli. Hepsi delil listesinde var.
Başsavcı Ahmet Çakar.
Aynı eller Fenerbahçe Genel Kurulu'nda oy kullanan eller. Şimdi bütün bu emareleri, delilleri topladıktan sonra benim bir iddianameyi söylemem hakkım var benim.
Aa, bu fotoğraf hoş olmamadı. Bak bir dakika hocam, yanına geliyorum.
Hakkım var ya.
Bir dakika.
Beyler ben bakın şunu söylemiyorum. Altını çiziyorum. Caner Erkin bilerek, isteyerek gelme. Bir menfaat karşılığı baskı altında kalarak şike suçu işleyip Fener'e maçı verdirmiş asla demiyorum.
Geliyorum. Tebrik edeceğim.
Ama bütün bu emareleri topladığımızda acaba bir duygusal Mail etme, devinme, devrilme olabilir.
Şu fotoğrafı versenize. Bak.
Bakın bu eller sadece sahada sevinmek için, penaltı yapmak için kullanılmadı. Bu eller Fenerbahçe Genel Kurulu'nda oy vermek için de kullanıldı.
Bir dakika onu söyleyeceğim.
İşte delili.
Orada Ahmet Çakar haklı.
Ver delili.
Tebrik ediyorum.
Ya gel buraya Rasim, bırak boş muhabbet yapma.
Ama ben bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bir dakika. Apo abi, Sinan abi. Vallahi bak bu ana kadar Çakar'la kavga ettim. O da bana laflar etti bilmem ne. Ama bir futbolcunun Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'ın kongre üyesi olup oy kullanması doğru mudur Sinan abi?
Bence doğrudur.
Bir dakika. Özetliyorum.
Bence yanlış.
Çözüm olmaz ya.
Ertem diyorsunuz ya.
Aa! Sinan abi. Üzülerek söylüyorum. Görüşüm değişmiştir.
Pilini al.
Caner Fener'in golüne babalar gibi seviniyor. Kusura bakmayın ben burada izledim. Bir
Al bir daha
Abi
daha aç.
gör.
siz kafayı falan üşüttünüz mü?
Ya Sinan abinin dediği doğru, futbol diliyle. Sinan abi bir ayağa kalkıp göstersene.
Bak ama bir dakika.
Penaltı atıyor, kaleciye böyle yapıyor.
Bir dakika, bir dakika, bir daha.
Nasıl anlamazsın diyor.
Bak.
Şöyle yapıyor ya. Nereye vuruyorsun?
Bak.
Nereye vuracağı belli diyor ya.
Penaltı atıyor, Fener
Sinan abi ne
Penaltı geliyor.
atıyor. Şık Caner şu bak Caner şu.
olursun niye beni bağırtırıyorsunuz ya?
Böyle
Aa!
Abdülkerim abi.
bu ne bu?
Ertem kusura bakma.
Abdülkerim abi.
Ertem eyyam yapıyorsun.
Arkadaşlar Abdülkerim abi arada olsun ya.
Caner seviniyor.
Hep ekranın bir tarafında olsun. <laughs> Abdülkerim abiye bak.
Aa, Metallica dinliyor şu an.
Sinan abi baksana Abdülkerim abi.
Abdülkerim abi Metallica dinliyor. Metallica. Ağır bir müzik istedi benden Metallica.
Dinlemiyor ki bizi. Ekranı ikiye bölelim. Arkadaşlar bakın.
Ben o görüntüyü gördüm.
Caner Erkin penaltıda şöyle yapıyor ya. Sinan abinin dediği çok mantıklı.
Ya seviniyor bak şöyle bak.
Ya kızıyor be abiciğim ya.
Hayır öyle yapmıyor.
Vallahi seviniyor. Vallahi seviniyor.
Bak ya kızıyor ya.
Vallahi böyle yapıyor bak. Diyor ki bak.
Bak bak seviniyor.
Ya
Caner.
Böyle yapıyor. Nasıl bilmezsin diyor ya.
Allah diyor ya.
Nasıl
Aynı futbol.
Caner.
bilmezsin diyor ya.
Kardeşim Rasim,
Deminden beri seni sapladım ama.
Yapmayın ne olur ya.
dur sakın ha tuzağa düşme.
Geç.
Çocuk böyle yapıyor. Ya niye yatıyorsun erkenden diyor, böyle yapıyor ya.
Evet ya.
Hayır, ben o vücut dilini anlarım. Bakın arkadaşlar, o nedir biliyor musun?
Aynen görüşüm değişti. Bu kadar haklı.
Böyle bir şey oldum böyle yapar. Allah kahretsin, niye yaptın? Caner böyle.
Hocam böyle yapıyor bak. Hocam böyle yapıyor
Ya yapma hocam, ne yapıyorsun diyor ya.
Hadi abi, hadi abi. Beyler, Sinan ve Ertem ağır şekilde Caner'e pansuman ve olayı kapatma.
Evet. Hocam bana ne Caner'den?
Ama hayatta olduğum sürece
Caner babamın...
Ertem Caner Erkin'in avukatıdır.
Caner benim babamın oğlu değil. Caner bizim evladımız değil.
Hocam ben
Benim şeyim değil.
Caner'le, hay evladım da olsa neyse, ben Caner'le hayatımda oturup yemek bile yememişimdir.
nasıl, iyi mi? Rak mı? Rak mı, pop mu?
Bakın ben Caner'le hayatımda oturup ya 5 dakika konuşma, 10 dakika muhabbetim bile
Ben de sana bak.
Apo abi test soruları çözüyor.
yoktur karşılıklı. Ama Caner değil burada. Başka bir yabancı futbolcuyla ilgili de konuşsan, eğer ben buna inanıyorsam bu şekilde konuşurum. Yanlış bir futbolcu kalkıp da bu şekilde sevinmez ya.
Kardeşim bir dakika ya. Bu sevinmiyor.
Yapma hocam.
Orada offside'ı bozuyor. Orada top eline çarpıyor. Peki her şey tamam da Fenerbahçe Genel Kurulu'nda oyu da dublör mü kullandı?
Onda haklısın.
Dublörü mü kullandı?
Hocam onda haklısın.
Photoshop varsa bilmem.
Hocam onda haklısın.
Onda haklı. Ben orada...
Bir dakika dur.
Bak ha işte bu ne abi?
Ya ne yapıyorsun diyor ya.
Ya hocam şu arkadaşlar bu gol.
Ne yatıyorsun diyor, yapma ya. Ya baksın Türkiye karar versin
Ulan bak.
Bak
Ya Sinan abi
ya.
ilk sevinen Fenerli Caner Erkin.
Allah'ını seversen.
İlk sevinen Fenerli Caner Erkin.
Bak ben bunu gördüm.
Sinan abi Allah'ını seversen
Bir dakika
İşte al gösteriyor orada.
şunlara bak. Bak.
kamera beni göster.
Bak.
Deminden beri Ahmet Çakar'la Caner Erkin'e haksızlık yaptığını düşünerek
Şu Caner.
Oraya atacağım belli diyor
Kavga ettim.
Aynen böyle yapıyor
ya.
Hadi
çocuk ya. Böyle
Şuraya atacağım
hadi hadi
Deminden beri.
yapıyor ya.
belli diyor ya.
Hayır, Ertem, Ertem dur.
Ya Rasim yapmayın ne olur ya.
Ertem beni gösterebilirim bak. Allah var yukarı. Deminden beri bir saattir bak biz reklam arasında bile gerilimliydik. Hocam yanlış yapıyorsun. Caner Erkin'in hayatını tehlikeye atıyorsun. Aslanlara kuzu atıyorsun dedim. Hala da offside için 90 artı 5'te katılmıyorum
Bana dedi değil mi? Kalbimi de kırdın değil mi? Kalbimi de kırdın.
Ya Rasim'cim yapma bak bak.
Ahmet Çakar'a ama Sinan abi 3 kere izledim abi.
Anlatayım bak, dinle anlatayım bak dinle. Bak öyle değil.
Caner seviniyor Sinan abi ya.
Abi sevinmiyor bak bak.
Allah kahretsin ya.
O sevinme öyle değil. Ulan Allah tövbe tövbe.
Bir dakika ya.
Yapmayın, tuzağa düşmeyin.
Hakem vardı bir tane,
Bak çocuk böyle
Vallahi billahi.
Özgür Yankaya vardı.
yapıyor bak. Bak böyle yapıyor.
Sinan 6-7 sene önce bir hakem vardı Özgür Yankaya.
Kardeşim niye? Ya böyle yapıyor yapma.
Kanka sevindi.
Antep Galatasaray maçında Galatasaraylı
Ya
Gol atar gibi yaptı.
Burak gol attı, ayağıyla vurdu.
günah ya.
O
Ayağıyla
Hocam günah.
zaman şunu demediniz.
vurdu.
Adamın patella refleksi,
Ben
Aynen aynen aynen
yani diz kapağı refleksi çok
dedim ben.
aynen.
gelişmiş demediniz.
O gün de dedim hocam.
He?
Bu bir reflekstir dedim.
Neyin refleksi ya?
Kendini oyuna kaptırmıştır.
Refleksler, bak refleksler aslında iç duygunun ani patlaması da olabilir.
Hocam bu sevinme değil hocam.
Bir
İç duygunun ani
Hocam bu sevinme değil ya.
nevi bilinçaltının fırlamasıdır.
patlaması. Aynen öyledir.
Mesela bir kere hiç unutmuyorum.
Abi ben inanamıyorum. Kamera şakası falan mı yapıyoruz?
Vallahi billahi öyle öyle.
Yo, gayet güzel.
Şaka programı falan mı bu?
Kamera şakası burada Sinan.
Şaka programı falan mı?
Kamera şakası burada.
Siz delirdiniz mi? Deli mi falan mısınız?
Sinan abi Fenerbahçe.
Ya futbolcu niye sevinsin? Ha, inanamıyorum, şoktayım. İnsanlar bize gülüyorlardır biliyor musun televizyonda falan.
Ama izleyince hoş değil Sinan abi.
Abi şöyle yapıyor çocuk bak.
Hocam hiç alakası yok ya.
Şöyle yapıyor ya, yapmayın ya.
Şu görüntüde var hiçbir şey yok.
Ya bak.
Bundan ne aranır ya? Nasıl diyor oraya yatacağını biliyorsun diyor ya.
Faal bir futbolcu. Fenerbahçe.
Alo, alo, şu oy kullanmayı da getir bakayım tekrar.
Bir dakika dur. Onda haklısın.
Sıvacı Ertem, oy kullanmayı da getir.
Oy kullanma olayı rezalet.
Bakın, penaltıda bana göre sevinen, bana göre
Oy kullanmada haklısın.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
hatalı şekilde offside'ı bozan Caner oy kullanmış mı kullanmamış mı? Ver
Hocam
Hocam oy
bakayım.
kullanmış.
kullanmada haklısın.
Ver müziği.
Zaten söylüyor Sinan abi.
Hocam ben diyorum ki faal bir futbolcunun
Ver müziği, ver, ver. Versene Sıvacı Ertem.
Ver.
hocam faal bir futbolcunun zaten oy kullanması yanlıştır. Hele hele Fenerbahçe'nin sorunlar
O yanlış, bu yanlış, Caner pırıl pırıl. Bu ne ya?
Peki genel kurulda oy kullanması?
kaleciye tepki gösteriyor. Niye bu köşeye yattın diyor. Bu köşeye yattın diye kaleciye tepki gösteriyor.
Aynen öyle.
Yapmayın.
Ama şu yanlış değil mi Sinan abi?
Ya alet olmayın. Ey Türk halkı. Burada meczup bir adam var.
Aa abi.
Alet olmayın.
Mecnun Çakar.
Bak meczup, bu da meczup. Bu da bu yanındaki de.
Değilim, ben değilim.
Bu sakal da ona uydu.
Ben adaletliyim.
Bu sakal da ona uydu.
Bir dakika.
Bir dakika, sen demedin mi genel kurulda oy kullanması yanlış?
Bir dakika. Caner tarafından cevap geldi. Bir dakika hocam.
Kesin mi? Gerçek mi?
Evet gerçek.
Gerçek Caner mi?
Caner ikinci penaltıda, bak ikinci penaltıda ya birinci penaltıda nereye atıldığını görüyorsun.
Ha. Ona rağmen
Bir dakika.
Ona rağmen ikinci penaltıda nereye vuracağını söyledi ama kaleci bildiğini yaptı, ona kızıyor.
Ertemciğim, Caner oy kullanma neresi biliyor musun o?
Demiş ki buraya vuracak demiş.
Fenerbahçe'de oynarken o kullanmış oyu.
ama o dönemde de vermesi
Hadi buyur hocam.
Fenerbahçe'de oynarken.
yanlış. Yine yanlış yani.
Hayır, o zaman kullanırsın. Fenerbahçe'de oynarken kullanırsın. Faalsin. Ben yeni zannettim. Hayır.
Sen abi sen futbolcuyken Beşiktaş Kongresi üyesi değildin.
Orada da kullanırsın. Sonradan oldu.
Yo yo Sinan abi onu ben söyledim, o dikkatinizden kaçtı.
Sorun.
Ben dedim ki Fenerbahçe futbolcusuyken kullanabilir. Bak Rasim bak.
Ertemciğim sen TV100'deyken gelsen aynı zamanda burada beni de yönetsen o zaman olmaz.
Fotoğraf çok eski. Fotoğraf çok eski.
Olmaz.
Tabii.
Olmaz.
Çok önemli.
Caner biraz onu yaptı.
Çok önemli bir ilin valisi bile bana mesaj atıyor.
Aa.
Soruyor.
Hangi tarihte kullanılmış? Bak Caner genç duruyor resimde diyor.
Evet.
Evet, Fenerbahçe oynarken kullanılmış.
Sayın Vali.
Oldu mu?
Şimdi görüntüyü bir daha bir ekrana getirelim. Heh bu. Bakın diyor ki.
Buyur.
Bir daha söylüyorum. Caner bana.
Ulan bu mu sevinme? Bu mu sevinme ya? Bu mu sevinme? Bu mu sevinme? Göster görüntüyü göster.
Aman Allah'ım.
Bırak
Ben senden
Ortalık
beni.
yanayım ya.
yıkıldı.
Bir dakika dur, göster. Görüntüyü göster bana. Görüntüyü.
Baba ben senden yanayım.
Ya demin ki. Ya beni niye gösteriyorsun kardeşim?
Bir dakika.
Beni niye gösteriyorsun?
Bir dakika Sinan abi.
Göster. Kamera şurayı göster.
Reji şu an titriyor Sinan abi.
Bu mu sevinme? He? Bu mu sevinme hocam?
Söyle, bitti mi? Bitti mi?
Bu mu sevinme?
Bitti mi?
Ertem bu mu sevinme?
Tabii.
Hayır,
He?
Evet.
hayır, hayır. Önce ellerini kaldırıyor, sonra ben ne yaptım diyor,
Ertem delilleri topluyorum.
Dur dur bırak.
böyle yapıyor.
Burayı göster. Ya.
Önce ellerini kaldırıyor.
Ya bırak orayı falan göstermeyi ya.
Serkan.
Göster.
Ya bırak orayı göstermeyi ya. Gel buraya abicim.
Bana gelen Caner tarafından gelen haber.
Gösterin.
Bir dakika dur.
Caner tarafından.
Ver
Ya Rasim gel şuraya.
Sinan Engin
bakayım, ver bakayım.
Bak.
resmen çıldırdı.
Bir, Sinan abi doğru söylüyor.
Gösterin.
Fenerbahçe futbolcusuyken kullandı oyunu. İki, Caner ikinci penaltıda Valencia'nın topu nereye vuracağını söyledi ama
Beni göster.
Ya Rasim gel bir dakika ya.
kaleci kendi bildiğini yaptı diyor.
Sinan Engin resmen değil, ilk defa çıldırdı.
Caner'den gelen haber.
Çok özür diliyorum.
Şurayı versenize.
Türk seyircisinden benim şekerim olduğu için şekerim çıkıyor.
İyice, iyice, iyice.
Ondan sinirleniyorum.
İyice.
Bakın.
Kanıtlar.
Bu görüntüye bakın. Ey Türk halkı. Bu görüntüye bakın. Bu sevinme mi? Bu sevinme mi? Ya beni niye gösteriyorsun kardeşim? Ya Serkan beni niye gösteriyorsun?
Hayır göster.
Ya bunu göster ya.
Serkan diyor ki abi ne yapacağımızı şaşırdık. <laughs>
Ya Rasim bırak bardağı mardağı sen de gel buraya.
Sinan abi.
Buyur hocam. İkna oldun mu?
Sinan abi Serkan diyor ki vallahi ne yapacağımızı şaşırdık.
Ya Serkan'a da küfür edeceğim şimdi. Ha, dur şimdi ya.
Vallahi ne yapacağımızı şaşırdık diyor.
Ya Serkan. Ya kardeşim şu görüntüyü tutsana ekranda.
Müsaade eder misin?
Şekerimi çıkardın benim.
Müsaade eder misiniz?
Buyurun.
Müsaade eder misiniz?
Bu mu?
Tuttuk.
Müsaade eder misiniz?
Apo.
Serkan.
Apo.
Apo sana diyor.
Apo şu an, Apo Orhan Gencebay'a geçti Apo abi. Orhan Gencebay.
Serkan.
Şşt. Hocam dürsene Apo'ya ya.
Bitti mi? Apo.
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 Şşt. Şu görüntü sevinme mi baksana.
Yok abi yok dur. Emir sakin.
Şu görüntü sevinme mi?
Emir.
Çıkar kulaklığını ya.
Sakin Emir. Bana bırak.
He?
Çıkar şu kulaklığını. Bu görüntü sevinme mi abicim? He?
Ne?
Bu görüntü sevinme mi?
Yok ya ulan ne deve kalecisin diyor.
Kulak gitmiş Abdülkerim abi.
50 kere sana gösteriyor.
Buyur. Ayıp ya.
Evet öyle demiş zaten.
Buraya at diyor.
Caner tarafından gelen şey de bu.
Ayıp hocam ya. Vallahi
Bir sakin olun.
Aa, Sinan Engin
günah ya.
Beyler, beyler, beyler.
yayını terk ediyor.
Lise yıllarında arkadaşlarımız bize boğuntuya getirirlerdi, yemezdik.
Yok. Sinan abi yayın terk etmez.
Bir oturun hele bir bakayım. Hele bir oturun.
Sinan abi yayın terk etmez.
Hocam bu nedir?
Hangisi? Kırık.
Olay bölgesinden ilk görüntüleri versene.
Olay bölgesi bakın.
Olay yeri inceleme.
Ben Sinan Engin'in bu kadar çıldırdığı az yayın hatırlıyorum.
İncelesene hocam olay bölgesi. Ne olur. Müziği yükseltin.
Bakın.
Müziği yükseltin Sinan abi bir...
Bak.
Hocadan özür bekliyorum.
Azdır az bak. Ortam su.
Hocadan özür bekliyorum.
Hoca kriminal inceleme yapmış hocam.
Şimdi tek tek parçaları al.
Kriminal
Naylonlara
Tek tek
inceleme.
koy.
Bir dakika dur.
naylonlara bak. Şu an delil.
Naylonlara olay yeri inceleme.
Olay yeri inceleme yapıyor.
Hocadan
Evet.
Delilleri topluyoruz.
özür bekliyorum.
Bak Ertem.
Şimdi arkadaşlar.
Sevinmeyle ilgili hocadan özür bekliyorum.
Veriyorum.
Bir insanın günahına girilmez. Yazık günah.
Müsaade et.
Buyurun.
Müsaade et.
Buyurun.
Müsaade et.
Sen de işte bana bak. Sen
Müsaade et.
Sezgin abi teşekkürler.
de gördün mü görüntüyü? Sevinme mi o?
Sezgin abi arka bilgilere ulaşıyor.
He?
Müsaade et.
Ama o bana gösteri sevinme gibiydi.
Caner Erkin tarafından.
Ay, bak bu mu sevinme?
Hocam bak resmi bilgi geliyor.
Ha bu değil bak.
Bakın.
Böyle bakıcı değil.
Ya Ertem. Bu sevinme mi?
Ama bir şey söyleyeceğim.
Böyle bakıcı değil. Doğru.
Sinan abicim.
Ya yapmayın ya.
Reji şu an boşalmış. Eve gitmiş.
Kim?
Herkes korkuyor abi.
Niye?
Ses çıkmış. <laughs> Vallahi korkuyor. Kızlar ağlıyor.
Ahmet Çakar'dan özür bekliyorum.
Çocuklar ağlıyor. Abi bu ne ya?
Türk halkı kusura bakmayın.
Beyler bitti mi?
Bu görüntüye bakın. Bakın bu adam neler dedi sabahtan beri bu.
Beyler bitti mi? Beyler bitti mi? Beyler Şeytan ayrıntıda gizlidir.
Ha.
Bütün penaltı atışı yapılırken kaleciden veya direkten döner diye.
Ne oldu lan? Ya Rasim ya.
Beyler bir dinleyin ya.
Ya hocam kafama
Ya Rasim
Soytarılık yapmayın ya.
koyuyor ya.
ya gel şuraya ya.
Evet.
Bitti mi?
Bitti hocam.
Arkadaşlar.
Ertem kafana koymuyorum.
Ya Serkan'cığım hocayı ver ya.
Arkadaşlar.
Bırak Rasim'i gösterme.
Beni verin, beni verin.
Bu görüntü kalsın.
Arkada bu kalsın, kalsın.
Ya Sinan abi kalmasın artık. Niye kalsın ya?
Zaten abi herkes konuşursa ben konuşamam ki.
Buyur hocam.
Şu an kaos var.
İstirham etsem.
Stüdyoda kaos.
Arkadaşlar, futbol oynamış şahıslara soruyorum.
Hocam NTV Spor mu burası sanki? Evet buyurun.
Ya hocayı bırakın rahat bir. Özür dileyecek şimdi.
Futbol oynamış şahıslara soruyorum. Penaltıyı rakip atarken sizin kalenize top kaleciden veya direkten döner diye vuruşla birlikte ceza alanına girersiniz ki dönen topa hamle yapalım diye. Özellikle bunu savunma oyuncuları çok yapar. Çünkü savunma yönleri gelişmiştir. Bakın bütün Karagümrük'te oyuncular vuruşla birlikte ceza alanına girmiş. Bir kişi girmemiş. Kim? Caner Erkin isimli şahıs.
Hocam gol olmuş gol. Çocuk kızıyor.
O zaman niye? Hayır. Tabii ki hayır.
Kaleci hocam demiş.
Hayatım. O zaman diğer Karagümrüklüler niye girmiş? Bak 3 tane Karagümrüklü var içeride.
Hocam bir dakika. Hocam bak çocuk böyle yapıyor bak bak. Çocuk böyle yapıyor bak kaleci.
Hayır. O kolpa o.
Ulan niye atlıyorsun diyor.
Kolpaçino.
Sinan abi bak pozisyon bu.
Kolpaçino işi o.
Bak incele bir daha. Caner Erkin tarafından gelen mesaj bak. Diyor ki ikinci penaltıyı nereye vuracağını söylüyor diyor. Bak şimdi şuradaki görüntüye bak bak.
Caner mi diyor?
Bak. <laughs> Görüyor musun?
Hocam hakikaten
Ne oldu?
Bak hocam.
biliyorsun seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun.
Caner tarafından gelen.
Onun için şu pozisyonun sevinme olmadığını lütfen söyler misin?
Ne? Ne? Ne?
Lütfen hocam.
Arkadaşlar.
Sevinme olmadığını söyler misin?
Şu görüntüde sevinme yok. Yalnız öncesinde hayır ben aptal falan değilim.
Bravo. Bravo.
Ama öncesinde ceza alanında vuruşla birlikte girmemiş olması.
Ya,
Önce ellerini böyle yapıp sonra. Bana göre bu.
Hocamın analizi.
Analizim bu ya.
ya bırak. Tamam Ertem'ciğim. Başka var mı?
Ertem şu an ortalık karıştı.
Başka var mı dalacağımız kimse?
Stüdyo boşaldı.
He?
Yok abi ben senden yanayım.
Dalacağınız kimse var mı? Herkese dalıyorsunuz.
Beyler ben Caner senden bir özür dileyeyim.
Reji boşaldı, reji boşaldı Ertem.
Caner.
Ertem şu an reji boşaldı.
Ne? Niye boşalsın?
Ya niye başlasın abi?
Boşaldı gittiler adamlar.
Şimdi Caner tarafından gelen haberi söylüyorum. Bu pozisyonda kaleciye daha önce söylemiş. Demiş ki buraya atacak.
Neyi söylemiyor? Nereden biliyormuş?
<clears throat> Konuşmuş. Hocam anlamaz mı yılların Caner Erkin'i ya?
Ya yok ya.
10 yaşındaki çocuk değil hocam. Sahanın en tecrübeli ismi ya.
Abi bitti mi? Bitti mi? O Caner'e sorsana. Caner, sana Türk milleti adına soruyorum. Bütün penaltılarda savunma oyuncuları, hatta bir kısmı vuruştan evvel ceza alanına girerler. Bütün takım arka bak 3 tane görüyorum. Muhtemelen daha da fazla var da görüntü 3 tane var. Hepsi ceza alanı içinde. Sen daha yayın içine bile girmemişsin. Niye Caner?
Hocam niye girsin? Bir sürü oyuncu var zaten burada. Bir topu 10 kişi birden mi hücum edecek ya?
Ay bu reflekstir, girer. Bütün defans oyuncuları topla birlikte girer ceza alanına.
Hocam pozisyona kaptırmış kendini kızıyor ya.
Peki sizden rica ediyorum Allah rızası için. Bu sene ve geçen sene Karagümrük'e kullanılan penaltıda Caner'in bir tane bana üzülme hareketini göster. Bir tane de ceza alanına hiç girmediği pozisyon göster. Ben şimdi belge
Hocam ne yapsın çocuk, tiyatro mu oynasın ya?
Hocam Caner
kıyaslaması yapıyorum.
Hocam
Valencia'nın eski takım arkadaşı, beraber takımda oynadılar.
ya Ertem çocuk tiyatro mu oynasın ya?
Bilmez mi nereye penaltı atacağını? Sinan abicim ne olur bak, futbolcusun ne olur çok iyi dinle.
Hay ağlasın sahanın içinde, üzülsün ağlasın mı yani he?
Sinan abicim, Sinan abim beni dinler misin? Rasim bu ne ya abi ya? Bu ne abi? Niye koyuyorsun bunları buraya ya?
Kestiniz mi? Kestiniz mi?
Aa!
Kesti mi?
Yok hocam kesmedim ya.
İyi kanıtları getirdim Ertem. İlk defa
Ya Rasim dur
Sinan abi
Sinan abi
sulandırma ya.
bir şey soracağım.
bu kadar çıldırdığını gördüm yayında ben.
Sinan abicim sana bir şey soracağım şimdi. Bak çok önemli ne olursun. Valencia takım arkadaşı, tamam mı? Valencia takım arkadaşı.
Nereye atacağını biliyor.
Nereye atacağını bilmez mi?
Ya nereden biliyorsun ya?
Fenerbahçe'den takım... Hocam karşıdaki adam 30 sene top
Ya beyler hepiniz bir dakika anlamadım ya.
Hocam
oynamış hocam ya.
Peki Valencia evlat, canım kardeşim.
aynı köşe.
Valencia Lig TV. Valencia bu sene kullandığı penaltıları hiç öbür köşeye atmamış mı? Bakın bakayım. Bir bakın bakayım. Sanki Valencia Allah'ın emri hep o köşeye atacak. Ya bırakın ben yer miyim bu işleri ya?
Bugün ikisini de aynı köşeye attı hocam. İkisini de aynı köşeye attı.
Aynı köşeye attı ya. Ben hatta ikincisi dedim ki nasıl bilmez dedim ya.
Bak bir dakika dur. Bir yerde bir buluşalım. Rasim bu görüntü sevinme mi?
Söyle abi. Böyle bakınca asla değil.
Nasıl bakacağız abi?
Nasıl bakınca lan bak.
Ama
Şöyle
Bakışına.
bana
altından mı bakacağız abi? Şöyle mi bakacağız? Ters çevirsenize görüntüyü.
Ahmet Çakar'ın bana gösterdiği, Ahmet Çakar'ın bana gösterdiği videoda seviniyor gözüküyor.
Görüntüyü ters çevir. Görüntüyü ters çevirin. Bir dakika Ahmet Hoca belki... Bir dakika. Görüntüyü ters çevirebiliyor musun Serkan'ım?
Tabii ki seviniyor gözüküyor.
Serkan.
Bu sonraki pozisyon.
Hadi canım kardeşim benim ne olur.
Kardeş bu gol olduktan sonraki değişiklik iş.
Zor bir şey değil değil mi? Sekom.
Tabii ki.
Sonra.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Caner Erkin yazdı mı bunu hakikaten? Aa, çok önemli bir açıklama.
Çağdaş diyor ki Sinan abi doğru söylüyor diyor.
Çağdaş Güler mi?
Evet.
Çok selamlar.
Hocam gole Caner Erkin diyor bak.
Fenerbahçe'nin tecrübeli futbolcusu Caner Erkin başkanlık seçiminde oy kullanmak için Fenerbahçe Ülker Stadı'na geldi. 13 numaralı sandıkta oyunu kullanan Erkin daha sonra stat'tan ayrıldı. Ne zaman? 26 Haziran 2021. 26 Haziran 2021.
Ne var bunda?
Al hocam bak böyle daha iyi anlaşılıyor.
Beyler zaten.
Rasim bak senin için çevirdik abicim hadi.
Neyi çevirdiniz ya?
Caner Erkin sevinmiş mi sevinmemiş mi?
Şu an amuda kalkmış ya, amuda kalkmış Ertem.
Amuda kalkmış görünüyor burada.
Sevinçten takla atıyor hocam. Hadi buyur. Sevinçten Caner takla atıyor diye manşet atalım mı? Hocam böyle bir şey olabilir mi ya?
Arkadaşlar yalnız.
Hocam böyle bir televizyonculuk olur mu?
Arkadaşlar.
Caner sevinçten takla atıyor Sinan abi.
Vallahi İlker yollasana şu şeker ölçüm cihazını yollasana.
Ben öyle bir şey takla falan yok.
Sinan abi ne yapıyorsun?
Şeker ölçüm cihazı gönderin Sinan abime.
Medikal İlker mesaj attı.
İlker abiden şeker ölçüm cihazı istiyor.
Abi şeker ile ölçüm cihazı kullanmıyorum. Çıktı şekerim çıktı.
Şimdi
Hayda.